Hepinize merhaba arka- ee, arkadaşlar. <laughs> Video çekecektim. No. Seviyem doksan dokuz mu? Arkadaşlar ben hemen girip geliyorum. Arkadaşlar giriyorum, inşallah düzelir. Ay şükür be, açıldı. Ya bu sefer de oyun dondu. Arkadaşlar bakın, bu benim kombinim. Şimdi yanıma ayıcığım gelecek. E, gelmedi. Çıkarmamışım ya. Sırlar ayıcı. Arkadaşlar sırlar ayıcına binek özel pet vere, veren var mı? <clears throat> Neyse e, <laughs> konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P K X D'de beni takip edenlerin selfie'lerine bakacağım. Evet, beni takip edenlerin selfie'lerine bakacağım. Bir arkadaşımız arkadaşlar, oha, Y T M'ine çevrim içi. Gidelim yanına. Canlı yayın yapıyordu en son. Ben de diyeyim videoyu diye. Bugün sizlerle beni takip edenlerin selfie'lerine bakacağız arkadaşlar. <laughs> Allah, telefonu düşürdüm. Ee, sanırım iyi şeyler lan. Tüh. Dur şimdi. Canlı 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 yayın yapıyorum. Arkadaşlar yeter mi lan? Lan. Canlı yayın yapıyorum. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Beni takip edenlerin selfie'lerine bakalım. Ben bir e, heh. Hadi bakalım, giriyoruz. Yavaşça. yirmi beş kişi iyiymiş. Evet arkadaşlar, seçtim. Talha. Ya yazık. Arkadaşlar herkesin ilk gönderisini beğenmek zorundayız.
Eda. Hmm, bakalım nasıl şeyler paylaşıyor. Ay güzel. Aa! Beni paylaşmış. Biz ne zaman çekindik ya? Şöyle bir bakınalım. Nasıl şeyler paylaşmış. Hmm, çok güzel. Aa, la, labu, <clears throat> labusu var. Plug'ı var. Ay çok güzel. Aa, doğa ayıcı var. O zamanlar sanki azıcık fakirmiş. Arkadaşlar böyle tatlı şeyler paylaşın. Aa, on bir hafta önce. Bir, o, aa, bir yıl önceki ceza bayramında varmış. Ben o zaman bile yoktum. Ha, güneş ayıcı. Neyse arkadaşlar. Hmm, seçtim. Bakü Italo ne? Bakü Italol ne? Ben anlamadım. İlk gönderisini beğendik. Hmm. Bir dakika. Hmm. Şurada bir şey var, fark ettiniz mi? Am. Am ne? Ya arkadaşlar niye saat şeylerini kullanıyorsunuz? Bakın burayı kapatmış am yazısının arkasını. Saat vererek yapıyor her şeyi. Na, nasıl yapmış bunu ya? Neden her şeyi saat vererek yapıyor? Aa, çok güzelmiş bu. Ne yapmış? Tövbe estağfurullah. Gülmüş. Aa, elinden dondurma uçmuş gibi yapmış. Go Gozde adlı arkadaşıyla. Neyse başkasına geçelim. Ben gözümü kapatıp ya yine aynı kişi çıktı. Jenny. Oha arkadaşlar. Kreatör de değil. Neden bu kadar takipçisi var? Hani böyle birisinin beni takip ede- edeceğini de. Aylin. Aa, ilk gönderisini beğenelim. Yazık ya. Niye takip etmiyorsunuz bu çocuğu? May Lan. Maya P K X'de de sahtesi var. Hmm. Ay.
Girdim bir tanesine. Ay, çok güzel. Ne? Bir dakika. Ha, Türk. Tamam anladım. Yanımda arkadaşım falan var. Aa, şey, e, şey hazırlık yapmışlar. Sen söyle, yılbaşı. <gasps> Ben nasıl varım? Bir dakika ya, benim bari. Etiketlemiş mi beni? Ha, etiketlemiş. Ama çok güzel yapmış. Bu sanırım benim arkadaşım diyor. Arkadaşımda bir sürü kişi var. Arkadaşlarıyla buluşmuş. Bunların içinde erkek var mı? Etiketlememiş. Hı, tamam. Erkek yokmuş. Ananıza babanıza şikayet ederim bakın size. Hmm, ben nasıl bunları beğenmişim ya? Neyse. Gözümü kapattım. Ee, beş kaldı. Aa! Elif Yağmur beni takip ediyormuş. <laughs> Ya benim takas hesabım nasıl çıktı? Gözümü kapattım. Ya, ya iki saattir bu çıkıyor ya. Perfect good. Hı, çok güzel. Ne yapmış? Birisinin arkasından çekmiş. Arkadaşlar. Annenize babanıza şikayet ediyorum buradan. Ne yapmış? Adamın gözü kalpli. Şikayet ediyorum size. Hı, iyi, yanında erkek yok. Arkadaşlar. Vay vay vay. Sen bir işler çeviriyorsun da. Hadi ben C A C Platypus. Benim. Ay, çiftlikte. Hmm. Rakun mu? Ne? Şey demek istemiş sanırım. Rakun mezarın içinde mi? Nasıl yapmış bunu? Ha, kuaför demeye çalışmış. Tamam. Güzel. Gözlerimi kapattım. Ya niye bu çıkıyor? Ya yine bu çıktı.
Tamara on üç. Beğenelim. Sanki bu da benim arkadaşımdı ya eskiden. Şeyler de sanki ya. Hatırlıyorum ya. Biz... Bir dakika. Tamara on üç paylaşmış. Arkadaşlarını arkadan çekmiş. Hmm. Neyse. İyi, erkek değil. Ya yazık. Cool Shark. Ya takip ettiği beş kişi var. Beni de takip ediyor aralarında. Zeynep Zoktay. Hmm, güzel. on sekiz takip. Ay <laughs> pardon, dört takipçi. Aa, paylaşım ayıcı varmış. Uyku ayıcı varmış. Sırlar ayıcı varmış. Henki varmış. Noros'u varmış. İyi, güzel şeyler paylaşıyor. Ha, birinci olmuş. Niye çekmiş bu bunu? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Kayıt hala şeyde değil mi? Ha, tamam. Ay. Bakalım ne olduğunun farkında mısınız? Hı. Eli King Gorilla. Ya bir şey diyeceğim. Benim gibi neden takipçisi olmayan kişi, kişiler... Ay, benim hiç takipçim yok neredeyse. Neden beni çok takipçisi olan kişiler takip ediyor? Aa, arkadaşlarıylaymış. Neden hep yüz kişi sister? Sister kardeş demek değil miydi? John Fraser. Ben bunu bilmiyorum. Jayla King Gorilla. Hmm. Ha. Tyler B. Hadi beğenelim ya. iki yüz beğenisi olsun. Yazık. Eli. Ha, adı Eli'ymiş. Birisi ona şey yapmış. Şimdi yapmış. Game Gorilla. Game Gorilla. Bir dakika, bir şey bakacağım. Tamam, neyse. Bu şey kimin? Ben bunu almak istiyorum.
Saat dosya kaset. Ben onu alırım. Tamam. Neyse. üç, iki, bir. Gözümü kapattım, seçtim. Ha, cidden. İnci Yum Cehennem Cehennem. Beğenelim. Ha, yazık fakir bu. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, böyle şeyler paylaşın. O başkaları gibi. Sözümü geri alıyorum. <laughs> Sözümü geri alıyorum. Aa, çiçek getirmiş. Çuttu. Çutu. Kut. Ya. Kuttu. Ya nasıl deniyor? Ana, anana babanı şikayet edeceğim sana. Hmm, neyse. Şüpheli azıcık. <clears throat> Loli diyor. Yazık. Hmm. İki takipçisi, iki takipçisi. Hmm. Neyse, birazcık şüpheli ama olsun. Tıkladım. Bu ne? Oha. Balığı tutmaya çalışalım mı şimdi? Arkadaşlar. Bu ne balığı? Durun. Arkadaşlar. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar bu balık. Arkadaşlar ne oluyor? Ekran kararıyor. Bakın arkadaşlar. Şu balık. Bakın bu arkadaşlar. Adı ne bunun? Neyse. Fi, filiçkıdan bir şey ya. Fi yazıyor. Neyse. Nasıl yapmış? Arkadaşlar böyle nasıl yapılıyor? Aa.
Hmm. Ha, bak bu iyi. Temiz. Zeynep Nokta'ya baktık. Talha'ya da bak. Mira X de. Nasıl yapmış bunu? Aa, selfie çubuğunun oraya yıldız koymuş. Arkadaşıyla. Hmm. Hmm. Aa. O kim? Kim be? X, X, A bir şey bir şey X X. Okunmuyor ama. Hmm. Bana birisi do e, birinci sezon binek ayıcıklardan verecek olan var mı? Ama birinci sezon ve binek. Neyse bu da güzel. Ya niye bu çıkıyor? Normal seçeyim. Hmm, süper armadillo. <laughs> Yazık. <laughs> Yüzü nasıl böyle? Hayatımda hiç görmedim. Suni. Oha. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, biraz önce gördüğümüz şey vardı. Balık. Miray'da mıydı? Ha evet. Oha. Çok güzel yapmış. Neyse arkadaşlar. O balığı şimdi tutmaya çalışalım. Olta. Evet arkadaşlar, tutuyoruz. Ben balık tutmakta çok iyi değilim. E hadi bir iki üç.
Tatlı sütçü burası. E, su işte. Arkadaşlar ya tutunmuyor. Şurada arkadaşımız vardı. Ha burada. Dur şimdi. Canlı yayın yapıyorum diye. Arkadaşlar takas yapalım mı olursa? Ya yine aynı şey oldu. Canlı yayın yapıyorum. Y T mi? C T mi? Uçacağız. Y T bina. Y T bina. Ya. Y T bina. Aşk şarkısı. Yupi. <laughs> Uçmayı çok sevdim ben. Hmm. Neyse. Şu aşağıda Trix olan vardı. Nerede o Trix olan? Dur şimdi. Canlı yayın yapıyorum.
Cips olur mu? Gitti herhalde. Dur bir. Bakayım şöyle. Uhu. <laughs> Uçuyorum ama dans etmeye devam. E, şurada mı? Ya bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar. Bugün ıı, beni takip edenlerin selfie'lerine baktım. Kapak fotoğrafı olarak da bir şey alayım. Kapak fotoğrafı. <laughs> Biz good bir bir dakika. Bu ben miyim? Defne peki. Ben, ben olamam. Ben böyle bir kişiyle fotoğraf çekinmedim. Ha, hatırladım doğru. Beğenirim. Bir dakika, kapak fotoğrafı için fotoğraf arıyorum. <laughs> Hı, kapak fotoğrafı için. Şöyle alayım. <laughs> Beni takip edenlerin selfie'si Defne P K X'de takas hesabını bir şey. Dur, Talha vardı. Talha'yı fikirdi, dur şimdi. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Aa. Arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma elli abone olursa yapacağım arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Ay, ya.